Eymen Spor.
Evet. Evet. Şimdi buradaki buradaki inşaatı mahvedeceğim.
Ekmek Spor mu?
Koş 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 koş. Hemen şuradaki şeyi dağıtmam lazım. Aa, burada bir tane mesela adam var. Bunu ben ne yapayım şimdi?
Eymen Spor.
Paranın yerini söyle. Çabuk.
Ana bu
Bilmiyorum. Bilmiyorum, bilmiyorum lütfen. Ha, bilmiyorsun. Görevlin nerede peki? Onu da bilmiyorum. O zaman görüşürüz.
Seninkinden mi bundan?
Ne görüşürüz?
Oğlum seninkinden mi bundan?
Aa! Kafasını vurdum. Hemen bunları asına. Aa, ateş.
Oğlum bunu, bu nasıl unutuyor? Yapamıyor.
Hemen silahı bırak elinden.
Anda o zaman
Ne?
esas açacağım ben.
O ne oldu? Ne oldu ya? Evet arkadaşlar, ee, şey yıkılmış olabilir. Şey inşaat yıkıldı ve Melon kaçtı ama bu görevliyi unuttu ve bu görevlinin yanına gelecek.
Piyon.
Hemen gideceğim. Hemen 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 yürümemiz lazım.
Ne yapıyorsun?
Fıtı fıtı fıtı. Aa, burada yelek var. Bu yeleği geriye atmam lazım. Hemen koş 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 koş. Yürü. Aa, çıkamıyorum. Aa, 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 aa.
O zaman esas attım. O zaman esas attım.
Tamam tamam.
Esas.
Tamam. Aa, aa. Stop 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 stop. Tamam. Sessiz bir şekilde.
Ah.
Sessiz ve sedatsiz.
Ne?
İnşaat görevlisini öldüreceğim. <laughs> Hey! Paraların yerini söyle yoksa ölürsün. Abi bilmiyor. Herkes de böyle diyor ya. Bu devrin sonu ne olacak ya? Biz önümüzü kapatmışlar, fıçı koymuşlar önümüze. Akıllı mısınız oğlum siz? Akıllı mısınız? Ee, akıllı, aa, kırıldı.
Anne.
Ne? Orada görevli var. Orada görevli var ama beni görürse kesin beni öldürecek. Durmam lazım ve onu izleyeceğim.
Bak anne sniper var. Sniper.
Makası. Başladım. Aa, görevli orada. Oh my god. Ne yapacağım şimdi? O ne lan? Oğlum tavşanın kostümü. Evet, tavşan kostümü. Seni öldüreceğim. Yürü git lan. Görevli paraların yerini söyle. Paraları yok. Aa, sana bu var peki. Aa, sekti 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 ateş edemedik. Gel buraya. Vaa, aha, öldüreceğim seni, sonun olacak. Bu soyunu sopunu koparacağım oğlum sizin. Sizin soyunuzu kopunuzu çıkaracağım. Aa! Neyse ben bunun cesedini bir yere saklayacağım. Hem de son model arabamla. Hem de son model arabamla. Başladı. Evet, artık bu adamı kaçırabilirim. Diğerleri ölecek. Onunla görüşürüz hadi. En, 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 Aa, iyiyim tamam, hiçbir şey yok. Sağlıklıyım. Sağlıklıyım. Ay, ay. Oğlum bu benim öldürdüğüm inşaat görevlisi. Hmm, cesedi kokuyor. Hemen bu bas, bas gaza bas gaza. Ne, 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 ne. Kardeşim sen de arkadan yardım etsene, o kadar bakıyorsun. Bu iş böyle olmayacak. Seni çekeceğim, atacağım.
Aa,
Evet arkadaşlar, videomuz burada bitmiştir. Bir tur daha atıp gelelim hadi. Ha, ne?